Arapçayla söylemek gerekirse ehlen ve sehlen fikum cemiyen. Az önce esprisini yapıyorduk. Dedik ki dünyada gelene de gidene de ehlen ve sehlen diyen tek millet biziz. Gelişiniz de gidişiniz de bizim için şereftir. Burada bulunmanız bizim için şereftir. Ben çok uzatmak istemiyorum çünkü ben bugün buraya konuşmaya değil dinlemeye geldim. Çünkü çok değerli konuşmacılarımız var. Alevi dernekleri başkanlarımız var, vekillerimiz var, araştırmacı gazetecilerimiz, akademisyenlerimiz, hepsini dinlemek istiyoruz. Çünkü biz hep kendi yankı odamızda bu konuyla ilgili birçok şey konuştuk ama bir de bu olayın dışarıdan nasıl göründüğünü, bu şeylerin, bu olayların, soykırımların, katliamlarının nasıl bir zeminde gerçekleştiğini öğrenmek istiyoruz. Soykırım diyoruz. Bugünkü konumuz Aleviler belki ama biz biliyoruz ki Suriye'deki olaylarda sadece Aleviler katledilmiyor. Hristiyanlar, Dürziler, Şiiler, İsmaililer, hatta ve hatta seküler, laik Sünniler de katlediliyor. Aslında bunları konuşmak gerekiyor.
Şimdi bu coğrafya kadim bir coğrafya olarak bilinir. Kadim coğrafyaların da tabii acılı bir tarihi oluyor. Felaket üstüne felaket yaşadı bu coğrafya. Daha depremin yaralarını saramamışken soykırımı konuşmaya başladık. Yani asi gülüşlü bir kent diyoruz buraya. Gerçekten yıkıntılar arasından kalkmayı her şeye rağmen, tüm ayrımcı politikalara, yalnız bırakılmalara rağmen ayağa kalkmayı başarabilen, bunun için çabalayan bir yer ve biz yıkıntılar içerisinden dışarıdan gelenler ürkmüştür şehrin içindeki görüntüleri gördüğünde. Biz bu yıkıntılar içerisinden ses veriyoruz. Bu ses çok anlamlı. Yanı başımızda bir taş atımlık yerde soykırım yaşanırken ve dünyanın kör, sağır ve dilsiz olduğu bir soykırım yaşanırken sesin buradan verilmesi çok anlamlı. Şunu söylemek gerekiyor. Tarihi bizler yazıyoruz. Bizim dışımızdaki yapılar, bizim dışımızda bunu belirleyenler var ama bizler de tarih yazıyoruz. Bugün burada da bir tarihsel bir an olabilir. Bu soykırımın durdurulmasıyla ilgili olaraktan. Bu bize bağlı. Şimdi sözün bir gücü vardır. Bildiğiniz gibi konuşmak anlamlı. Yani burada buluşmamız, burada bir araya gelmenin bize sağladığı bir güç, bir motivasyon var. Birbirimizi enforme etmek, bilgilendirmek, Suriye'de yaşananlara ve önümüzde bizi bekleyenlere dair tartışmak çok anlamlı.
Bunu teslim edelim. Ama yeterli mi? Yani sadece burada buluştuk, konuştuk ve ayrıldık. Bu yeterli değil. Asla yeterli olamaz. Çünkü 8 aydır kanamakta olan ciddi bir yara, büyük bir felaket var.
Şimdi nereden başlayalım diye dünden beri 15 dakikalık kısa bir açılış yapacağım ben de düşünüyorum ve haddimi aşmayayım dedim. Arap Aleviler üstüne ya da Araplar üzerine konuşmak beni aşar. Ama pekala da Türk ve Kürt Aleviliği üzerinden bir hikayeyi anlatma hepimize bir şeyler belki öğretebilir. Onun için oradan başlayacağım. Hacı Bektaş Veli biliyorsunuz Türk ve Kürt Alevilerde önemli bir kurucu figürdür. Bir gün çeşme başında otururken bir ses duyuyor. Ses şöyle diyor: Kalk ya Hacı Bektaş, kalk ve secde et, niyaz et. Hacı Bektaş şöyle bir sağına soluna bakıyor, sonra elini uzatıyor ve çık ortaya iblis diyor. İblisin öyle bir özelliği vardır. Adı anıldı mı ortaya çıkmak zorundadır. Ve iblisi boğazından yakalıyor. İblis şaşırıyor. Ya Hacı Bektaş diyor, ben seni güzel bir şeye çağırdım. Kalk ve secde et, niyaz et. Sen nereden anladın benim iblis olduğumu? Kötü bir şeye çağırmadım ki. Ey iblis diyor, sen güzel bir şey olsaydın, çağırdığın da güzel bir yer olsaydı eğer, sesin her yerden gelirdi. Sesin bir yerden geldiği için anladım ki ancak ve ancak iblis olabilirsin. Alevi dünyasında Türk'ü, Kürdü, Fars'ı, Arap'ı, Arnavut'uyla birlikte ses epeydir ulus devletlerle birlikte hep aynı yerden geliyor. Tek yerden geliyor. Ve devlet dediğimiz şey, ulus devlet dediğimiz şey, kabul edelim etmeyelim, ne kadar kendi içimize devlet kaçmış olursa olsun, açıkça bizim iblisimiz olmuş durumda. Bir tarafta Rahmanımız, ki biz ona Ali diyoruz, ben diyorum en azından bir Türk Alevi Kızılbaş olarak, Rahmanım Ali bir tarafta, bir tarafta iblisim olmuş ve Bekir'den, Ömer'den, Osman'dan beri şekillenip gelen iblisimiz. Üçünün özellikle somutlaştırdığı, yani İslam'ı bir devlet dinine dönüştüren, İslam'ı din olmaktan çıkaran, devleti doğrudan doğruya bir din gibi önümüze süren bir iblis. Ve biz bu iblisin sesini hep aynı yerden duyuyoruz. Hep aynı yerden. Sizler artık eşitsiniz, sizler artık yurttaşsınız. Sizlerin aranızda Arap yok, Kürt yok, Kızılbaş yok, Sünni yok. Sizler hepiniz Türk milletinin parçalarısınız. Fakat iblis bunu bir yandan söylerken öbür yandan da Osmanlı artığı olan Aleviler, Arabıyla, Kürdüyle ve Türküyle, özellikle ama Kürdü ve Arabıyla Osmanlı artığı olanlar Hatay'ın sokaklarında yürüyemiyordu.
Eşeklere tahsis edilmiş yollardan yürümeye devam ettiler. Dağlarda, Cebelün Alevi'nin dağlarında yaşayanlar çocuklarını hayatta tutabilmek için bugün olduğu gibi daha 1930'larda kızlarını Suriye'nin kasabalarında Osmanlı artığı toprak sahiplerine ya satmak ya hizmetçi olarak vermek zorunda kalıyorlardı. İmanlarının tamlığı ölçeğinde bir şeyi unutuyorlar. Neyin üstüne iman ediyoruz imanım? Bana onu söyle. Biz Aleviysek, Arap da olsak Aleviysek, Kürt de olsak Aleviysek, Türk de olsak Aleviysek, neyin üstüne imanımız kavi ki Aleviyiz? Ve tek bir yanıt vardır. Asla tartışılamayacak tek bir yanıt. Bu yanıtı reddeden Aleviliği reddetmiş demektir. O da doğrudan doğruya Ali'dir. Ali'dir. Biz ta bilmem kaçıncı yüzyılda Nesimi'den modern çağlara, Mehmet Ali Hilmi Dedebaba'ya kadar bakın hep aynı şey üstüne iman ettik. Türklerden söz ediyorum. Aynı şekilde Ali evvel, Ali ahir, Ali batın, Ali zahir, Ali şemsi münevverdir, Ali'dir nur ile enver, Ali'dir her şey için can, Ali'dir yar ile mihman, Ali Rahim, Ali Rahman, Ali'dir cümleye server diyen Nesimi bir hurufiydi. Ve bugün Kızılbaşların 7 ulu ozanından biri. Aynı şekilde <coughs> Ali candır, Ali canan, Ali dindir, Ali iman, Ali Rahim, Ali Rahman, Ali göründü gözüme diyen Mehmet Ali Hilmi Dede Baba da İstanbul'da Şahkulu Sultan'da yatıyor. Bir Bektaşiydi. Aynı şekilde iki farklı ekol ama Ali'de birleşiyordu. Ve biz bugün Ali'de birleşemiyoruz.